Ülkelerinden buraları görmek için gelen dostlar, turistler var. Ben çok yoruldum tabii. Baktım ileride bir kültür kafe. Ya şurada oturayım, bir kahve içeyim, dinleneyim dedim. Bir masaya oturdum. Birden masanın köşesinde pirinçten bir yazı yazıyordu. Bu masada Türk ve dünya şairi Nazım Hikmet oturmuştu. İnanın, inanın gözlerimden yaş geldi. Öyle bir onurlu masaya, bir Nazım Usta'nın masasına tesadüfen oturmuşum. Çünkü Nazım Usta yalnızca Türkiye şairi değil, dünya şairi. Dünyanın bütün çocuklarına diyor ki, güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Hiçbir çocuk ağlamasın, hiçbir çocuk yatağa aç girmesin efendim. Hazır mıyız?
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları mavi.